Efendim kılıbık eşinden korkana mı denir yoksa eşine saygı gösterene mi? Ki eşine saygı göstermek neden kılıbıklık olsun? Neyse, Trabzon'da bulunan bir mahalle bu sorunun cevabını hem hikayesiyle hem de ismiyle bakın nasıl veriyor.
Bunun temelini abim attı. Biz de ilk başta karşı çıktık. Şu an biz de kabullendik. Hepimiz kılıbız diyoruz artık.
Sevdiler, kabullendiler. Onların aile içinde tartıştığı kılıbıklık bir mahallenin kaderini değiştirdi.
Babamın bize bir lakabıdır bu. Kılıbık denilen olay aslında eşine merhamet eden, yani eşinden korkana değil de eşini üzmekten korkana diye.
Burası Trabzon Maçka'ya bağlı Coşandere ya da diğer adıyla Kılıbıklar Mahallesi. Hikaye yıllar önce Şahin ailesinde başladı.
Ben de bu tepkiye destek değil de köstek oldum yani. Kadın değer görmeli. Yani değer veriliyorsa neden onun kocası kılıbık oluyor?
Evin babası Halil İbrahim Şahin eşlerine yardım eden 5 oğlunu görünce siz kılıbıksınız dedi. Anne Emine Şahin ise oğullarına destek verdi.
Buradaki kadının çabasına, yoğun zorluğuna karşı da biraz dikkat çekelim ve onlara örnek olalım diye böyle bir ad koyduk.
Onlar bu hitapla eşini üzmekten çekinen erkekleri kastediyor ama aldıkları tepkiler de az değildi.
Tabelaları falan kurşunladılar, söktüler. Kuzenlerimden camiye almadılar, minibüs almadılar. Ciddi tepki oldu.
Tepkileri umursamayan aile sertifika bile veriyor.
Espri olsun diye, yani bunu taçlandıralım diye gelene de dünyanın her tarafında geçerli bir sertifika da veriyoruz.
Çeşmesinden akan suyu kocalarına içiren kadınlardan tutun da sertifikayı alıp evini asanlara kadar Kılıbıklar Mahallesi'ne ilgi büyük.
Burada kadınlara çok değer veriyorlar. İnsanları çok iyi.